Temel hacıya gitmiş fakat hep kadınların olduğu yerde namaz kılıyormuş. Polisler her seferinde ya hacı haram deyip çıkarıyorlarmış. Ama Temel ısrarla kadınların arasında kılmaya çalışıyormuş. Hatta kadın kılığına bile girmiş, yine yakalanmış. En sonunda Türkçe bilen bir Arap'la sormuşlar. Temel cevap vermiş. Uşağım, ben anamın yerine hacca geldim. Biz de öyle hayatın içinde anne oluyoruz, eş oluyoruz, evlat oluyoruz, patron oluyoruz. Rollere girip o rollerde yaşarken kendimiz bir yerlerde kayboluyor. Özümüzü, gerçek benliğimizi unutuyoruz. Gerçekte ben kimim, neyim, ne için yaratıldım, yeteneğim ne, gerçekten ben ne yapmak istiyorum? Bu soruları kendimize sormayı unutuyoruz. Kalıpların içine kendinizi hapsetmeyi bırakın. Yapmanız gereken sorumlulukları yerine getirin ve diğer kalan vakitlerinizde kendini arama yolculuğuna çıkın. Hatırlayın, kendini bilen Rabbini bilir. Ne yapmaktan hoşlanıyorsanız onu geliştirin, derinleştirin. Bunu sadece kendiniz için yapın. Zira hadis-i şerifte bir şey size kolaylaştırılmıştır, çalışın diye geçiyor. Üstüne eğildiğiniz yeteneğiniz cilalanır, parlar, yıldız olur. Ne için yaratıldığınızı bulun, dünyaya imzanızı atın. Selamlar, sevgiler.